Gençler hepinize merhabalar. Şimdiki dersimiz güçlü etkileşimler. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız böyle bir giriş yapmıştık kimyasal türler arası etkileşime. Kendi aralarında ikiye ayırmıştık güçlü ve zayıf diye. Şimdi güçlü etkileşimleri inceleyeceğiz. Güçlü etkileşimler dedik ki üçe ayrılıyor. İyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ olmak üzere. Şimdi iyonik bağ dediği şey nedir? Hatırlayalım, iyon demek ne demekti? Üzerinde artı veya eksi olan yapılara denir değil mi? İşte bunların kendi aralarında oluşturdukları iyonik bağdır. Yani o bağ iyonik bağ denir. İyonik bağ dediğimiz zaman aklımıza hemen ilk ne geliyor? Tuz geliyor. Yani NaCl. Şimdi biliyorsunuz ki sodyum atomu 11'dir. Ben bunu periyodik cetvelde 2, 8, 1 diye ayırıyorum. Ne oluyor? 1A grubu olduğu için artı yüklü olmuş oluyor. Klor da 17'dir. 2, 8, 7 diye ayrılıyor ve biliyorsunuz ki bir tane borç almayı seviyor. İşte gençler bir katyonun bir de anyonun birlikte oluşturdukları bu bağ iyonik bağdır. Biz sodyum klorür için ne diyoruz? İyonik bağlıdır diyoruz. Gençler bunun Lewis gösterimi ise nasıldı? Hemen bakalım. Şimdi sodyumun şu şekilde, klorunsa hatırlayalım hemen. Önce 4 noktayı dolduruyorum. Daha sonra kalanını dolduruyorum ve değerlilik elektron sayısına göre dolduruyorum. Gençler işte bakın klor atomu bu şekilde, sodyum da bu şekildedir. İşte bu sodyumun klora veriyor elektronunu. Sodyum artık artı yüklü oluyor. Klor da 8'e tamamladığı için kendini ne diyoruz? Gösterimini bu şekilde yapıyoruz. Bununla ilgili test sorularını kitaplarda çok çıkar. Sizler de Lewis gösterimini muhakkak ama muhakkak yapmayı unutmayın. Buna benzer bir soru daha var. Hemen onu da çözelim. Magnezyum ve oksijen elementlerinin oluşturdukları kararlı bileşiğin Lewis yapısını gösteriniz diye. Hemen gösterelim. Bana magnezyumla ilgili bilgiyi vermiş zaten. Magnezyum 12, oksijen ise 8'dir. Gençler dikkat edin, hep böyle birbirini tamamlayanlardır. Mesela 7'ye 1, 6'ya 2, 5'e 3 şeklinde. Şimdi tekrar bakıyorum. Magnezyum 2, 8, 2. Oksijen de 2, 8. Hatta 2'ye 6 pardon. 2'ye 6. Şimdi magnezyumun Lewis gösterimi bir tane sağdan, bir tane soldan 2 nokta bıraktım. Oksijenin de önce 4 noktaya dolduruyorum. 3, 4, 5, 6. Şimdi bana bunu Lewis gösterimini yap diyor. Biliyorum ki magnezyum oksijene 2 tane veriyor. Verdiği için ne oluyor gençler? Artı 2 yüklü olmuş oluyor. Oksijen de kendini 8'e tamamlamış oluyor. Ne oluyor artık? Eksi 2 yüklük olmuş oluyor. İşte gösterdikleri kararlı yapının Lewis formülü bu şekildedir. İyonik bağ dediği ise bir artı bir eksi olayıdır. Peki iyonik bağlarda bileşiklerin örgü yapısı dediği şey nedir? Gençler, örgü yapısı biliyorsunuz ki iyonik bileşikler özelliklerini taşıyan en küçük birimi molekül değildir, hücre birimidir. Yani bahsettiği şey şu, her bir atomun tanesi. Mesela bir tane sodyum, bir tane klor. Şurada aslında hemen yapıda gösterelim. Şu yapıdaki kırmızı ve yeşil olanlar. Şöyle. Biz bakarken aslında iyonik bağlı bileşiklerin örgü yapısını incelerken şu bütünü almıyoruz aslında. Bu tanecikleri tek tek alıyoruz. İşte gençler bunların, yani hem anyonların hem de katyonların birbirleriyle itme ve çekme kuvvetlerini dengeleyecek şekilde bir araya gelmesini biz ne diyoruz? Kristal örgü yapısı diyoruz. Bu şekil ise kristal örgü yapısıdır. Şöyle düşünün mesela, boşluk kalmayacak şekilde geliyor. Bir büyük bir küçük, bir büyük bir küçük. Aslında ya da şöyle böyle büyükleri yan yana bırakıyorsunuz. Şu aralarda oluşan küçük boşluklara ise küçükler geliyor. İşte bu yapı kristal örgü yapısıdır. Bu birimlerin her biri de birim hücre olarak adlandırılıyor. Kristal yapıyla ilgili soru gelir mi? Evet gelir. Bazen böyle şekil verip senden ne olarak soruyorsa ya da benzer bir yapısını soruyor ya da atom sayısına göre hesaplamanızı isteyebiliyor. Bir de iyonik bileşiklerin bazı özellikleri var. Bunları işleyelim. Şimdi aklımıza dedik iyonik bileşik deyince ilk önce tuz gelecek. Biliyorsunuz ki tuzlar oda koşullarında katı haldedir. O zaman iyonik bileşiklerin de oda koşullarında katı halde olduğunu biliyoruz. Erime ve kaynama noktaları oldukça yüksektir. Kaya tuzunu bile kırmak ne kadar zordur biliyorsunuz. Kırılgan yapıda olduklarından tel ve levha haline getirilemiyorlar. Aynı zamanda işlenemiyorlar. Bir de güçlü etkileşim oldukları için kimyasal yöntemle birbirlerine ayrıştırılabilirler. Bunu hiç unutmayın. İşte genel olarak yorum sorularında sizlere çıkacak olan budur. Burada da yine bir örnek var. Bu örneği de çözelim. Bana iki tane ayrı ayrı molekül vermiş ve demiş ki bunların iyonik bağlı bileşiklerinin iyonik karakterlerini kıyaslayınız. Hemen kıyaslayalım. Şimdi floru ayırıyorum.
Aslında potasyumdan başlayalım. 19 olarak başlamış. Flor 9. Sonra Na geliyor. Sonra da klor geliyor. 11'e 17. Size parantez içinde zaten bunları verirler. Ezbere bilmenize gerek yok. 2, 8, 8, 1 olarak ayırıyorum. Ne oldu? Dördüncü periyot 1A grubu. 2, 7 olarak ayırıyorum. İkinci periyot 7A grubu. 2, 8, 1 olarak ayırıyorum. Üçüncü periyot 1A grubu. 2, 8, 7 olarak ayırıyorum. Üçüncü periyot 7A grubu. Şimdi gençler ben elektronegatifliğe bakarsam eğer biliyorum ki sodyumun elektronegatifliği potasyumunkinden daha büyüktür. Ama şöyle ki potasyum florürü, hani florür biliyorsunuz ki elektronegatifliği en en yüksek olan, elektron ilgisi en yüksek olan atomdu. Ve biliyorum ki elektronegatifliği sodyumunkinden daha fazladır. Yani burada elektronegatifliğe bakıyoruz. Evet, kıyasladığım zaman sodyumun elektronegatifliği potasyumdan büyüktür. Çünkü ben bir metaller ametaller olarak ayırdığım için hani eksiler bir tarafta artılar bir taraf olarak ayırıyorum. 1A grubu olanlar artı gruplardır. 7A grubu olanlarsa eksi gruplardır. Öncelikle artıları kendi arasında ayırdım. Sodyumunki potasyuma göre daha büyük oldu. Aynı şekilde florun zaten otomatikman klora göre daha büyük oluyor. Şimdi bunları karşılaştırırsam eğer 1 artı 1 eksi şeklinde karşılaştırdığımda flor daha büyüktür değil mi? O zaman ne derim? Derim ki flor elektronegatifliği en yüksek olduğu için ne yapıyorum? Florun bulunduğu elementi de yüksek olarak alıyorum. Çünkü bir artı bir eksi, bir artı bir eksi, ikisi de artı şeklinde değil veya ikisi de eksi şeklinde değildir. Bileşik oluştururken artı eksi şeklinde oluşturduğu için, iyonik bir bileşik oluşturduğu için ne yaparım? Elektronegatifliği büyük olanı her zaman derim ki daha büyüktür. <clears throat> Yine burada da ne var? Suda çözülme denklemleri var. Bunları böyle çok tek tek uzun uzun anlatmıyorum. Şöyle bir iki örnekte göstereyim. Şimdi ben biliyorum ki bileşiğin yapısında bir kök var. Bir de suda çözüldüğünde atomlarını ayrışamazlar. Yani kök parçalanamaz. Ben o yüzden ne yapacağım? İyonik bağlı bileşiklerde ne yapıyorum? İyonlarını suda çözdürmeye çalışıyorum. Şimdi bakıyorum bir sodyum var. Bir de NaO3 var. Değil mi? Şimdi ben bunun suda denklemini ayırdığım zaman artıyı 1 alıyorum. Çünkü ben kökü bozamıyorum. Kök sodyum.
NO3'ü 1 alıyorum. Bakın hepsini ayırdım. Burada yine alüminyum aynı şekilde, klor aynı şekilde artıya eksi şeklinde. Klor 3 tane olduğu için yok etme metoduyla ne olacak? Artı 3 alüminyum almış olacak. Gençler suda çözülmeleri bu şekildedir. Tekrar söylüyorum, sakın ama sakın kökü ayırmayın. Çünkü kök suda çözülmüyor. İyonik bağların sağlamlığı ile ilgili zaten soru çözmüştük. Dedik ki sağlamlık neye bağlıydı? Kökün, daha doğrusu bağın, işte 3 bağ oldu mu daha sağlam oluyordu. Yani örnek de vermiştik. Hatta dedik ki birbirimizi ya da işte arkadaşınıza 3 iple bağlı olduğunuzu düşünün. Sizi birbirinizden çekmek de o kadar zordur. Bir de iyonik bileşiklerin formüllerinin yazılması var. Hemen yazalım. Biz formülleri yazarken az önce de soruda gördük ama ayrıntılı bir şekilde görelim. Üstü kapalı bahsetmiştik. Şimdi ben bu formülleri yazarken öncelikle pozitif yüklü iyonla negatif yüklü, yani anyonla katyonu birlikte yan yana yazıyorum. Daha sonra mutlak değerlerini alıyorum ve sağ alt köşelerinde çapraz olarak yazıyorum. Hemen burada bir örnek var, bakalım. Şimdi X artı A yüklü, Y de eksi B yüklüdür. Ben ne yapıyorum dedim? Dedim ki artı ve eksi olarak ayırdıktan sonra çapraz yöntemi kullanıyorum. Kullandım. Artık ne oldu? X, B, Y de A olmuş oldu. Yine geliyorum magnezyuma bakıyorum. Mg artı 2 O eksi 2'dir. Bu buraya geliyor. Bu da bu tarafa. Ne oldu? Mg2O2. İkisi de 2 olduğu için sadeleşebilir. Sadeleştiği için magnezyum oksit olarak yazıyorum. Yine aynı şekilde alüminyumdan deneyelim bunu. Eksi 3. Bakın hem artı hem eksi, yani katyon ve anyon diye ayırdım. Ayırdıktan sonra tekrar çaprazlama yöntemini kullanıyorum. Al3 N3. O zaman AlN oldu mu? Oldu. Peki hocam biz hep 3'e 3 olarak gördük. Birbirinden farklı olursa ne olur? Hemen bir farklı yapalım. Mesela kurşun artı 2 değerlilik alırken kükürt eksi 2 değerliliğini alıyor değil mi? Şimdi hemen ne yapıyorum? Şöyle bir içler dışlar yapıyorum. Hatta kurşun 1 değerlilik alıyor, pardon.
Kükürt bir değerlilik alıyor. Eksi bir değerliliğini alıyor. Pb1, 1'i yazmaya gerek yok zaten. Kükürt de 2 oluyor. Ya da gelelim şöyle artı 2, 3. Şimdi bu bu tarafa gelir, bu da bu tarafa gelir. Hemen yazıyorum. Cr2O6 oldu mu? Oldu. Gençler bunlar birbirlerinin katı olacak şekilde değil mi? Yani ben 6'yı her tarafı 2 ile sadeleştirebilirim. Tekrar söylüyorum. İlk atomla ilgili soruları çözdüğümüz zaman da dedik ki görebildiğiniz sadeleşebilen bütün sayıları sadeleştireceksiniz. Sadeleştiriyorum. Her tarafı 2'ye bölersem CrO3 kalır. Cr2O6 kaba formüldür. CrO3 ise sade formüldür. Soru senden kaba formülü diye sorarsa Cr2O6 diye alırsın. Ama genelde zaten kaba formülü diye sormuyor. Senden üstelik direkt sade bir formülünü istiyor. Seçeneklerde Cr2O6 olabilir. Cr3O3 de olabilir. Böyle bir soru geldiği zaman cevap her zaman sadeleşmiş haliyle olandır. Unutmayın. Peki iyonik bağ gördük. Dedik ki bir anyondur, bir katyondur. O zaman kovalent bağ nedir? Kovalent bağ gençler elektronların ortaklaşa kullanılmasıdır. Nasıl? Şimdi kovalent bağlar kendi arasında polar ve apolar olarak ayrılıyor. Şimdi öncelikle kovalent bağı gösterelim. Dedik ki bir 7A grubu var, bir de 1A grubu var. İyonik bağlarda bunlar 1 artı 1'lerini 7A grubuna verebiliyordu. Ama kovalent bağda bunu yapmıyor. Örneğin flor mesela elektron ilgisi yüksek olan bir atomdur değil mi? Ve 9'du. Ne olur? 2'ye 7. Hidrojen de 1'dir. Hidrojen de vermeye çok meyillidir. Direkt 1 olarak alıyorum. Şimdi flor diyor ki hidrojen sen bana bir tane elektronumu ver. Ama hidrojen vermek istemiyor. Çünkü o da bir tane elektron alırsa eğer helyumdan 8A'ya benzemiş olacak. Diyor ki senin de ihtiyacın olan bir tane, benim de ihtiyacım olan bir tane. O zaman gel biz bu elektronları birlikte kullanalım. Nasıl yapıyorlar? Şimdi hidrojenin aslında önce florürü çizelim. 2'ye 7. İşte burada 2 tane elektron var. Burada da 5. Şu anda 5 olarak gösterdim ama normalde 7 tanedir. Diyor ki gel diyor biz bu elektronu birlikte kullanalım.
Şöyle kullanıyorlar. Bakın bu elektronla bu elektron ortak kullanılan elektrondur. Şimdi şöyle florun olduğu tarafı kapattığım zaman sağ tarafta hidrojende kaç tane kalıyor? 2 tane kalıyor. Sağ taraftaki hidrojeni kapattığımda florun son hanesi yani değerlilik elektron sayısı kaç oluyor? 8 oluyor. Flor kendini 8A'ya tamamlamış oldu mu? Oldu. Hidrojen kendini 2A'ya tamamlamış oldu mu? Oldu. O zaman diyorum ki bunu yani iki tane elektronu ortaklaşa kullanmaları demek kovalent bağ demek. 8A demek kendini 8A'ya tamamlıyorsa diyoruz ki oktetini tamamlamış. Kendini 2A'ya tamamlıyorsa dublete tamamlamış. 2 hani dubleden aklınıza 2 gelebilir mesela rahatlıkla. Mesela lityumda bir tane elektron verdiği zaman ne yapıyor? 2A'ya yani helyuma benzemiş oluyor. Genelde lityumda kovalent bağ yapmak yerine iyonik bağ yapmayı tercih ediyor. Ama hidrojen öyle değil. Bir elektron alarak helyuma benzediği için hidrojen genelde kovalent bağ yapmış olur. Gençler tekrar hatırlatıyoruz. Elektronu ortaklaşa kullanmak demek kovalent bağ demektir. Peki hocam apolar neydi? Polar neydi? Apolar kovalent bağ birbirlerinden farklı iki atomda gerçekleşir. Polar kovalent bağ, apolar kovalent bağ aynı olanlardır. Polar kovalent bağ farklıdır. Şu ikisi farklı olduğu için diyorum ki polar kovalent bağ. Kovalent bağ elektron ortaklaşa kullanmaları, farklı atom demek polar kovalent bağ demek. Bazen hidrojen inadı tutuyor, vermiyor. Flor da diyor ki ya diyor sen benim yandaşımsın flor. Gel biz seninle birlikte bir elektronu kullanalım. Tamam diyor, olur. Şöyle yine ortak bir katman oluşturuyorlar ve birlikte şu iki elektronu ortaklaşa kullanıyorlar. Tabi buralarda tamamen 8 var da ben tek tek yazmadım. Flora, flor. Şimdi flor da kendini oktete tamamladı. Öbür flor da kendini oktete tamamladı. Ve ne oldular? 8A'ya benzediler. Ya da hidrojen hidrojen arasında da olabilir. Yani illa çok böyle uzakta aramayalım. Şöyle bakın şurada ortaklaşa kullandıkları bu iki elektron işte bunların aynı iki atom arasında olduğunu gösteriyor. Ve bu elektronu ortaklaşa kullanmış oluyorlar. Bu hidrojen de kendini dublete tamamladı. Buradaki hidrojen de kendini dublete tamamladı. Ne oldular? İkisi de helyuma benzedikleri için 8A grubuna geçmiş oldular.
Eğer ki Lewis gösterimi üzerinde gösterirsek nasıl olur? Hemen hatırlayalım. Hidrojen 1'di, florun 7 idi. 4 noktayı dolduruyorum. Daha sonra kalanları dolduruyorum. Hidrojen bu atomu veriyor. Verdi. Artık florda oldu. Şuradaki elektron artık silindi. Hidrojen artı oldu. Flor eksi oldu. Tabii bunu gösterirken normalde bu şekilde gösteriyorduk. Ama artık bu şekilde göstermiyoruz. Tamamen sildim ki rahat görelim diye. Gösterirken öncesini ortak kullandıkları için şöyle hidrojene flordur. Gençler aslında bakın flor burada kendini ikiye tamamlamış oldu mu? Hatta gösterirken şöyle gösterelim daha rahat olur. Kendini tamamlamış oldu mu? Evet, tamamlamış oldu. İşte gençler bu ortak kullandıkları elektrona bağlayıcı elektron çifti. Burada açıkta kalan bu 3 tane olanlara ise ortaklanmamış elektron çifti denir. Tekrar söylüyoruz. Ortak kullandıkları elektron bağlayıcı elektron çifti, kullanmadıkları elektron çiftlerine ise ortaklanmamış elektron çifti denir. Kovalent bağ da bu şekildedir. Polar kovalent bağ farklı atomlar arasında olandır. Apolar kovalent bağ ise aynı atomlar arasında olandır. Peki gelelim metalik bağ. Metalik bağ dediği şey neydi? Adından da anlaşılacağı gibi metaller arasında gerçekleşen bağdır. 1A, 2A, 3A grubu değil mi gençler? Bunlar metallerdi. Hemen burada bir soru var. Bununla da ilgili bir soru çözelim ve yavaş yavaş dersi bitirelim. Lityum, sodyum ve potasyum metallerinin erime noktalarını karşılaştırın demişler. Hemen karşılaştıralım. Lityum 3 ne olur? 2'ye 1. Sodyum 11, 2, 8, 1. Potasyum 19, 2, 8, 9. Şimdi bakıyorum bunların hepsi aynı gruptadırlar değil mi? 2, 8, 8, 1. Hepsini silmiş oldum. 2'ye 1, 2, 8, 1, 2, 8, 8, 1. Şimdi de 3'ü de 1A grubundadır. Peki 3'ü 1A grubundaysa ben ne yapacağım? Şunu biliyorum. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe ne oluyordu? Atom yarıçapı artıyordu. Atom yarıçapı arttıkça metallik bağlılık özelliği de ne olurdu? Azalırdı. Bu nedenle ne olur? Metalin kaynama noktası da düşer. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Atom numarası büyük olanın erime noktası daha düşüktür. O zaman erime noktası en büyük olan lityum, daha sonra sodyum, daha sonra da potasyumdur. Sıralaması bu şekilde. Gençler, dersimiz bu kadar. Sizler de bu konuyla ilgili soruları çözebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle.